Hızlı hızlı tadil erkene uymadan kıldığımız namazlara kaza gerekir mi? Bu konuda bizi yese düşmeye, düşürmeye çalışıyor. Çok fazla kaza namazı var diyerek bizi namazdan soğutuyor. Şimdi tadil erkenle kılamadığımız namazlar için de şöyle yapabiliriz böyle. Allah bana da size de nasip etsin inşallah. Böyle hiç olmazsa niyeten, yani belki akşamla yatsı arasında, yani günde bir vakit böyle kaza namazı. Hani az olsun, devamlı olsun. Yani pazartesi sabah namazı, salı diyelim öğle namazı. İşte çarşamba ikindi veya işte kendinize göre ayarlarsınız. Yani bu böyle olacak diye bir kaydı yok. Ben de yapmaya gayret edeyim inşallah. Yani böyle bir kaza namazı. O tadil erkenle kılamadığımız namazı çok yüklenmeden, altında ezilmeden ama az da olsa devamlı olsun ki Allah korusun ecel gelirse öyle gelsin. Çünkü hesap şöyle yapılıyor. Mesela bir insan yatsı namazını eda etti. Yattı. Niyeti neydi? Sabah namazını kılmaktı. Allah bu niyeti biliyor. Gece vefat etti. Amel defterine şöyle yazılır. Kalksaydı sabah namazını kılacaktı. O zaman kılmış gibi yazılır. Yaşasaydı öğleyi kılacaktı. Kılmış gibi yazılır. Sonsuz bu dünyada yaşasaydı sonsuz namaz kılacaktı. O zaman sonsuz namaz kılmış gibi yazılır. Çünkü niyete bakılır. Amele göre niyete bakılır. Evet, niyet öyle. Amel de bunu teyit ediyor. O zaman rahmet-i ilahinin sonsuz hazinesinden bu yazılır. Kimse yalnız bırakılmaz, zayi edilmez.